Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressamı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik, lezzetli, besleyici ve faydalı fırında karnabahar yapalım. Malzemelerimiz: 1 adet küçük karnabahar, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı zerdeçal, 2 diş sarımsak, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kekik, 4-5 adet küçük patates. Karnabaharları çok kalın olmayacak şekilde dilimlere ayıralım. Ayrı bir kapta sosumuzu hazırlayalım. Zeytinyağı, sarımsak, toz ve pul biber, tuz, karabiber, zencefil ve kekiği bir kaba koyup karıştıralım. Dilimlediğimiz karnabaharların iki tarafına da fırça ile bolca sostan sürelim. Tepsiye koyalım. Patateslerin de kabuklarını soyup elma dilimi olarak keselim. Hazırladığımız patateslerin üzerine sostan sürelim. Son olarak patateslerin üzerine tuz ve kekik serpelim. Karıştırdığımız patatesleri tepsiye koyalım.
Önceden ısıtılmış 200 derece fırında renk alıp yumuşayana kadar pişirelim. Besleyici ve doyurucu fırında karnabahar ve patateslerimiz hazır. Yoğurt veya dip soslar ile birlikte harika bir lezzet. Siz de mutlaka deneyin. Herkese afiyet olsun, sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.